Ve günün haberi sevgili seyirciler, inanılır gibi değil ama tamamen gerçek. Elektrikçiler, mobilyacılar, ilkokul mezunları özel bir hastanede cerrahi asistanı oldu. Hiçbir tıbbi eğitimi bulunmayan bu insanlar ameliyat edilen hastalara dikiş bile atıyor. İşte Fox Haber'in ortaya çıkardığı sağlık skandalı.
Babam bile inanmıyor. Ne yapıyor diyor, ameliyat yapıyoruz diyor. Sen ne anladın ameliyattan?
Ben kimim? Ben kimyacıyım. Ben kimyagerim. Benim bu ameliyatta ne işim var?
Şimdi lise mezunu bana söyledi, ben inanmadım.
Ya biz çekirdekten yetişmeyiz.
Kimisi elektrikçi, kimisi çocuk gelişimi, kimisi kimyacı, kimisi ortaokul mezunu, kimisi ilkokul mezunu.
İlkokul mezunu ameliyata giriyor, elektrikçi dikiş dikiyor. Temel sağlık eğitimleri bile yok ama cerrahi asistanlığı yapıyorlar. İşte akıllara durgunluk verecek o sağlık skandalı.
Yeteneksin Türkiye'ye katıl, birini yatır, canlı yayında kes. 3 evetle geçeriz. <laughs> Kağıt üzerinde temizlikçisin ama icraata geldiğin zaman cerrahsın, doktorsun, hocasın, cerrahi asistansın, sağlıkçısın.
Bu gibi olduğu ameliyat her babayın bileceği bir ameliyat değil arkadaşlar.
Kayseri'de özel bir hastanenin ameliyathanesi. Baygın bir hasta, ameliyatın sonu. Her şey tamam. Doktorlar dışında. Çünkü hastaya dikiş atan, ameliyatı tamamlayanlar ne doktor ne hemşire. Onlar...
Doktor değilim ben. Ben alaylı sağlıkçıyım. Sağlıkçı bile de söylemeye dilim varmıyor.
İddiaların odağında işte bu hastane var. Şimdi o iddialar doğru mu araştırılacak.
Gerçek doktor değilse ya. Anatomiyi biliyor yani. İnsan anatomisini biliyor.
İddiaların sahibi Erkan Yıldırım. İddiasına göre kısa süre öncesine kadar o da bir cerrahi asistandı. Meslek lisesi mezunu, bölümü kimya, uzmanlık alanı deterjanlar, sanayi kimyasalları.
Ben kimya bölümü mezunu olduğum için özel hastanede biyokimya laboratuvarında iş bulabilir miyim ümidiyle başvurmuştum. Ameliyathanede gözümü açtım ve ameliyathanede çalışmaya başladım.
İddiasına göre basit bir sterilizasyon eğitiminin ardından ameliyatlarda bulmuş kendisini. Zamanla öğrenmiş.
Her şeyi orada görerek, kapasitem varsa kimisi bir haftada öğreniyor. Yavaş yavaş zaman geçe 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 aletleri öğrendik.
Ve aslında tıp öğrencilerinin ya da hemşirelerin üstlenmesi gereken tıbbi müdahaleleri yapmaya başlamış.
Sen ameliyata nasıl girdin ki?
Girdik biz, cerrahlık yani, değil mi?
Arabanın arkasındaki şapkayı gördün mü?
Korkunç iddiaya göre doktorlar ameliyatı tamamladıktan sonra ameliyathaneyi asistanlarına bırakıyordu. Yani sağlıkla hiç ilgisi olmayan bir ekibin ellerine.
Hocalar tam hedefine ulaştığı zaman hocalar çıkardı, hastayı kapatma işlemini bize verirdi. Dikiş atılır, estetik dikişte kapatılır, pansuman yapılır, hasta gönderilir.
Doktorlardan daha güzel dikiş dikiyoruz. Hepimiz cerrahi olarak. Çünkü daha çok dikiş dikiyoruz.
Bu ameliyatta kıkırdağı çıkarıyoruz. Ben burada asistanlık yapıyorum. Ne yapıyorum? Ben aspiratörü işte dokundurup oradaki biriken sıvıyı, kanı artık neyse onları temizliyorum.
Bir hasta yakınının çektiği bu görüntüler insanın kanını donduruyor.
Biz çekirdekten yetişmeyiz.
Çekirdekten Bu işin okulu yok. Bu işin zaten okulunu okumuş olsan doktor oluyorsun zaten.
Bu bir kalça protez ameliyatı. Doktor hocam çıktıktan sonra burada baş asistan olarak vakanın sorumlusu benim. Ben ne yapıyorum burada? Elime sütür almışım, hastayı kapatıyorum.
Bak dikiş nasıl atılır? Tamam mı? Şöyle bir büyük bir halka alınır. Tamam mı? Buradan da şöyle.
Fazla derine girsem orada siyatik sinir var. Siyatik sinirden bir geçmiş olsam hasta burada felç. Kim sorumlusu bunun?
Ustam beni çeksene. Beni çekeceksin ya. Hep oraya çekmeyeceksin.
Yanımda kimler var? Bir tane çevre sağlığı mezun arkadaş var. Bir tane de çocuk gelişimi lisesinden mezun olmuş bir bayan arkadaş var. Mobilyacı var, elektrikçi var. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik mezun olan arkadaş ameliyatta. Bu anlattıklarım hepsi ameliyata giriyor.
Çoğu bir ameliyathaneye ilk kez cerrahi asistanı olarak giriyor. Ama yine de fotoğraf çekmeyi ihmal etmiyorlar. Hatta eğlenmeyi de. Ameliyathanenin yarı steril alanında yapılan çiğ köfte partisinde olduğu gibi.
Burada çiğ köfteye yoğuruyoruz. Bu kıyafetlerle ameliyata giriyoruz. İnsan burada çiğ köfteye basacak, steril alana geçecek. Enfeksiyon kapar mı? Kapar tabii ki.
Denetimler sırasında ne oluyordu?
Bizleri saklıyorlardı.
Nasıl saklıyorlar?
Göze görünmeyin diyorlardı. Kimisi karşı parka gidiyordu.
İddialar yenilir yutulur cinsten değil. Hastane yetkilileri ise iddiaları yanıtsız bırakıyor.